Mersin'de portakal hasadı dönemi başladı. Büyük bir emekle elle tek tek toplanan portakallar Türkiye'nin farklı illerine ve Rusya'dan Balkanlara kadar ihraç ediliyor.
Tek tek elle toplanıyor, Rusya ve Balkanlara ihraç ediliyor. Mersin'de narenciye ürünlerinden limon ve mandalina hasadı bitti. Sıra portakala geldi. Erdemli ilçesinde portakal hasat dönemi başladı. Kent genelinde olduğu gibi Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü arazilerinde de hasat yapılıyor.
Ülkemiz üretimi bir milyon yedi yüz kırk iki bin ton, yaklaşık bunun iki yüz elli bin tonu ihracata gitmekte. İhracata gitmeyen diğer portakallar iç piyasada sofralık olarak tüketilmektedir.
Enstitü Müdürü Doktor Mustafa Ünlü, bakanlığa bağlı bahçelerde yılda beş yüz ton portakal üretimi yapıldığını söyledi.
Fakat e, Mayıs ayında yaşanan gündüz ve gece arasındaki sıcaklık farkından dolayı bu yıl e, genel olarak e, Türkiye genelinde bir rekolte düşüklüğü mevcut. E, İnşallah önümüzdeki sezonda aynı sıkıntıları yaşamayız.
Üretici Duran Kaya hem iç hem de dış piyasaya portakal tedariki sağlıyor.
Genelde e, hasat ettiğimiz ürünlerimizi de biz Rusya Federasyon, Rusya'ya çalışıyoruz, şey yapıyoruz ve iç piyasada e, ulusal marketlere de tedarikçilik yapıyoruz firma olaraktan. Ve bunun zamanında tabii narinciyenin bütün kalemlerinden Balkanlara çalışıyoruz.
Bursa'da dokuz yaşındaki Tuana Ulusoy okul temsilcisi seçilmek için bir takım vaatlerde bulundu. Öğrencinin vaatleri arasında Tutsak ve Isabel gibi hit şarkılarıyla bilinen e, rapçi Sefo'yu okula getirmek de vardı. Tuana'nın vaadi gerçek oldu. Sefo okula geldi. Öğrenciler unutulmaz anlar yaşadı.
Okul temsilcisi olmak istedi. Seçim vaatlerinden biri ise şarkıcı Sefo'yu okula getirmekti. dokuz yaşındaki Tuana vaadini gerçekleştirdi.
Çok mutluyum sözümü tuttuğum için.
Bursa'nın Nilüfer ilçesinde özel bir okulda ilkokul temsilcisi seçilen dokuz yaşındaki Tuana Ulusoy bazı seçim vaatlerinde bulunmuştu.
Herkesin beni seçeceğini biliyordum. Ben waffle çıkaracaktım. Sefo'yu getirecektim bir de.
Ve Sefo'yu getirdin şu an. Waffle ne olacak?
Tutsak ve Isabelle gibi şarkılarıyla bilinen ünlü şarkıcı Sefo, öğrencinin vaadini yerine getirdi. Ünlü şarkıcı okulda heyecanla karşılandı. Sefo, Tuana ile birlikte okul bahçesinde konuşma yaptı. Öğrencilerin sorularını yanıtladı.
Bu kadar hızlı bir şekilde ünlü olmak size ne hissettiriyor?
Sefo şarkı söyledi. Öğrenciler hep bir ağızdan eşlik etti.
Sol yanımda boşluk hissinin yanında bir sinirle ben sizinle söyle bilmem ne.
Ben de heyecanlıyım yani çocukların mutluluğunu gördükçe mutlu oluyorum. Arada böyle şeyler yapmak bana iyi geliyor. Ee, başkanın sözünü tutturduk. Yalancı çıkmasın diye buraya geldik İstanbul'dan.
Eğlenceli anlar yaşayan öğrenciler Sefo ile fotoğraf çekildi. Öğrenciler unutulmaz anlar yaşadı.
Çok mutluyum ve heyecanlıyım.